Bir de sol tarafından sev bakayım şuradan. Şu, şu.
Ya sensin de Oradan.
Yok yok onu demiyorum. Ağacın yanına kadar çık, oradan başını okşa. Koş.
Deper deper.
Önden nasıl tepecek? Ö- önüne geç diyor.
Huylanır.
Abi kaç para? Ha? on liraya bir tur bindiriyor. Abi beni beni denize doğru atmasın. Ha? Sen mi tutacaksın? on liraya. Abla mı? Dur bineceğim ya, bineyim mi lan? Düşürmez değil mi?
Param varsa bir.
Param yok ama yani nasıl bineceğiz? Dur şöyle video çekeyim ya.
Paran yoksa nasıl almış ki?
Abi para olsa binerdim vallahi yok ya. A- adım adı var mı, adım adı? Yok yok, adı adı ne? Adı Aras Kargo.
Paran var.
Peki bir şey diyeceğim. Kaç yaşında? altı yıldır yaşıyor. Bu altı yıldır bu, bu boya geldi.